Evet, merhabalar. Bugün size UV reçineler hakkında biraz bilgi vermek istiyorum. Hangisi, nerede kullanalım diye özelliklerini anlatayım istedim. Öncelikle UV klasik reçinemiz var. Bu klasik reçinemiz fiyat olarak diğer reçinelerin ortalama yarı fiyatı gibidir. Daha şeffaftır, daha berraktır. Ekstra UV koruması vardır. Diğerlerinde de var ama bunda da var. Yaklaşık 2 ila 4 dakikada 48 watt 56 watt UV makinesinde kürlenir, yani sertleşir. Yalnız sertleşme sonrasında hafif bir parmak yapışkanlığı kalır yüzeyde. Bunu kurumadı diye müşterilerimiz bazen bize soruyorlar. Bu reçinenin özelliğidir. Onu alkolle, kolonya ile silebilirsiniz. Daha sonra isterseniz üzerine bir de bizim UV verniğimiz var. Bu UV verniği de üzerine ince bir kat sürersiniz. Tekrar UV makinede yaklaşık 60 saniye kürlendirirsiniz. Yüzeyde tam bir kuruma sağlamış olursunuz. Artı ekstra bir parlaklık kazandırmış olur UV verniğimiz. Bu arada UV verniğimizi yeri gelmişken hem bu ürünlerimiz üzerine kullanabilirsiniz. Hem epoksi ile yaptığınız takıların üzerindeki matlaşma sonrası parlaklık istiyorsanız epoksi takılar üzerinde de kullanabilirsiniz. Ayrıca polimer kil ile yapılmış takılarda, ürünlerde parlaklık istediğiniz yerlerde ince bir kat sürersiniz. Yine 60 saniyede 48 watt 56 watt arası makinede kürlendirirseniz ekstra bir parlaklık elde etmiş olursunuz. Artı yine polimer killi ürünlerin üzerinde su damlacığı görüntüsü vermek için de kullanabilirsiniz. Birçok yapıştırma işleminde de UV verniği kullanabilirsiniz rahatlıkla. UV ekstra reçinemiz en çok tercih edilen reçinelerimizden bir tanesi. Çünkü silikon kalıpta da birçok uygulama alanında da uyguluyorsunuz. 60 ila 120 saniye arasında 48 watt 56 watt yine ortalama bir makinede tam kürlenme sağlar. Tam dokunma kuruluğu sağlar. Hiçbir parmak izi, hiçbir yapışkanlık kalıntı kalmaz. Çok hızlı kuruyan, ekstra parlak, yine ekstra UV korumalı bir genel kullanım reçinesidir. Tüm takı toka iş üretiminde kullanabilirsiniz. Yine büyük epoksi ile yapılmış ürünlerde dolgu amaçlı kullanabilirsiniz, tamir amaçlı kullanabilirsiniz. Hızlı bir kürlenmesi vardır. Bu da çok tercih edilen reçinemizdir. Bunun dışında da bizim en çok kullanılan, en çok tercih edilen UV daldırma reçinemiz var. UV daldırma reçinemizde şöyle Özellikle çiçek, tel çiçek sanatı yapan kişilerde kullanıyorlar bunları. Taçlarda, gelin taçlarında, gelin aksesuarlarında, çiçek yapımında kullanılıyor. Tabii renkli aksesuarlar da, renkli çiçekler de yapılabiliyor. Değişik renklerimiz mevcut. Ama daha çok gelinlik sektöründe çok kullanılıyor. Bu da tel çiçek, tel yaprağı yapıyorsunuz. Özel yoğun kıvamda, yine tam kurumalı, hiçbir parmak izi bırakmayan bir reçinedir. Ekstra UV koruması da vardır. Yaprağı daldırıyorsunuz, çıkartıyorsunuz. 60 saniyede yine tam kürlenmiş, tam sertleşmiş oluyor. Bu şekilde yapraklarınızı yapabilirsiniz. Bu UV reçinenin ile yapılan yapraklar görüntüleri hakkında ayrı bir video çekeceğim. Onunla ilgili daha geniş bir şekilde anlatım yapmam gerekiyor. Bir de bizim yine UV mine boyalarımız var. Bu mine boyalarımız her çeşit rengimiz mevcut. Neler yapabiliyoruz? İşte metal kolyelere, küpelere mine çalışmaları yapabiliyoruz. Bu mine boyaları bizim hem 380 nanometre, yani hem bu bildiğiniz yani normal UV cihazlarında da kürlenebildiği gibi ayrıca kuyumculuk sektöründe kullanılan lazer cihazla da sertleşebiliyor. Bu tamamen müşterilerimizin isteğine bağlı olarak ürettiğimiz bir grup. Yine bunun üzerine vernik, UV verniği tavsiye ediyoruz. Bu verniğimiz ekstra parlaktır, ekstra kurumalıdır. Bunun aynı zamanda bir de matı vardır. Hani mat bir yüzey elde etmek, ipek mat bir yüzey elde etmek isteyenler için mat verniğimiz de mevcuttur. Tüm ürünlerimizin güneş ışığından, gün ışığından, pencere kenarından gelen gün ışığından korumamız gerekiyor. Yani kapak açık iken aslında havayla kurumaz ama kapak açık iken pencereden gelen gün ışığı gördüğü zaman yüzeyde mutlaka donma, kabuklanma yapar. Bu yüzden pencere kenarlarından kapağı açık uzak tutmanızı rica ediyorum. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.